Yukarıdaki parça aşağıdaki atasözlerinden hangisine örnek olur? Adamın biri çok istediği arabayı almak için para biriktirmiş ama tam arabayı almak üzereyken arabanın fiyatı artmış. Eksik parayı toplamak için bir süre daha çalışıp para biriktirmesi gerekiyormuş. Tam arabayı alacakken yine arabanın fiyatı yükselince arabanın kusurlu yönlerini anlatmaya başlamış. Evet, burada arkadaşlar kedi yetişemediği ciğere pis der atasözü uygun olur. Anlamı kişi elde edemediği şeyi istemiyormuş, beğenmiyormuş gibi görünür. Burada da her seferinde arabayı almak için para biriktiriyor fakat gittiğinde yine arabanın fiyatının arttığını görüyor. Yine tam arabayı alacakken yine yükseldiğini görünce arabanın kusurlu yönlerini anlatmaya başlıyor. Yani aslında elde etmek istediği şeyi elde edemeyince bu sefer istemiyormuş ya da beğenmiyormuş gibi görünüyor. İşte tam da böyle durumlar için hangi atasözünü kullanıyoruz? Kedi yetişemediği ciğere pis der. Doğru yanıtımız C seçeneğidir.